Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Skyrim oynuyoruz. Skyrim'i tek videoluk attım. Of, şarkıya bak be. Şarkı gerçekten çok güzel. Evet, çok pis gaz veriyor. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte Skyrim oynuyoruz dediğim gibi. Skyrim'i seri seri olarak atmayı düşünüyorum. Yani böyle bir bölüm iki bölüm olarak. Bildiğiniz normal Payday 2 serisi gibi. Tadımlık serisi gibi değil. Tadımlık serisinde sadece bir oyunun bir bölümünü veya iki bölümünü getiriyorum. Daha fazlası olmuyor. Eğlence amaçlı çekiyorum. Skyrim'i de eğlence amaçlı çekiyorum ama diğer tadımlık serisinden farkı bir veya iki video olması değil, bir seri olarak devam ettirmem. Öncelikle bugün sizlerle Skyrim'de ne yapmayı planlıyorum? Size göstermek istediğim bir ejderha bug'u var. Daha sonra da Dark Brotherhood'a katılacağız. Şuradan hemen önce şunu ayarlayayım. Yanlış yazdım tabii ki şunu. Gene yanlış yazdım. Bunu ayarlamamın sebebi şurada gördüğünüz gibi benim çantam bayağı dolu. O 320 740'a 320 hani. Şimdi şu ejderhayı görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Normalde onun yeri neredeydi? Şu yukarıdaydı. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen oraya ışınlanayım ben. Işınlanmak derken işte fast travel yapayım. Normalde böyle ejderha şeyleri oluyor bildiğiniz gibi. Ne denir ona? Ejderha dungeonları gibi oluyor işte dağın üstünde böyle ejderhanın durduğu bir yer oluyor. Orada hatta şu shoutlar var. Hani büyülerde Z'ye basınca Fusro'da çeker gibisinden oluyor. Aa, atım az. Orada ne arıyorsun sen? Her neyse. Şuradan şöyle çıkalım. Şurada gördüğünüz gibi şu büyü öğrenme şeylerinden oluyor. İşte burası ejderha dungeonlarından oluyor. Aa, seni ilk kez gördüm lan. Her neyse. Burada gördüğünüz gibi ben bunu almıştım. Tekrar alamıyorsunuz. Burada ejderha vardı. Normalde ben bunu öldürdüm. Tabi daha sonra ejderhayı tekrar hayata geçirdim. Ejderhayı tekrar hayata geçirdiğinizde, geçirmek ne? Ejderhayı hayata tekrar getirdiğinizde ejderha ölmüyor. Ay, bir dakika. Ejderhayı hayata tekrar getirdiğinizde size saldırmıyor. Hatta ben onunla selfie falan bile çekildim ejderhayla hatta. Ejderhayı burada ben tekrar öldürdüğümde nereye gitmişti? Aşağı bildiğiniz yuvarlanmıştı. Şimdi buluruz onu 2 dakikaya. Nerededir? Nerededir? Şuradan böyle bildiğiniz yuvarlanmıştı aşağı. Hani burada olması gerekiyordu ya. Aha da burada ejderham. Gel bakalım, gel gel gel. Ben bu ejderhayı ilk kez öldürdüm. Tamam mı? İlk kez. Şimdi oha, o nasıl bir duruştur? Ölüysen senin bu ayağının aşağı inmesi gerekiyor. Hani bu nasıl duruş? <laughs> Ağza bak ya.
Şöyle bakalım. Evet, şimdi bunu hayata geri getireceğiz diye. Tabın üstünde E tuşu var. Bildiğiniz gibi konsol açıyor. Ona basıyorsunuz. Buradan ejderhaya basıyorsunuz. Resurrect yazıyorsunuz. Resurrect hayata getirmek demek herhalde. Şu an gördüğünüz gibi ejderha hayata geri geldi. Fusrodak çektim ama Fusrodak dediğimi duymadım. Oyunun şarkısı falan niye yok? Sesi mi kısık? Bakalım. Evet, sesi kısıkmış. Bu da çok fazla gibi oluyor da. Neyse, ben de daha yüksek sesle konuşurum o zaman. Şu anda gördüğünüz gibi ejderha burada. Biraz bana saldırabilir. Daha sonra saldırmayı kesecek. Tabii ben ne olur ne olmaz canımı şöyle doldurayım. Ben bunu köyde size mesela köydesiniz diyelim. Oraya birden yukarıdan ejderhalar gelir size saldırır ya. O ejderhalar da işe yaramıyor. Sadece böyle ejderha dungeon'da olan dakilerde yarıyor. O nasıl bir inişti lan yere? Hayvan in artık. İnmeni bekliyorum. Evet, şu anda indi gördüğünüz gibi. Bakın normalde bana saldırması gerekiyor <laughs> ama saldır. Çok tatlı değil mi sizce de? Yani çok tatlı değil mi? Hani şuna bir bakın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl söyleyeyim? Yemek, annem yemeğe çağırdı. Ben de daha sonra yiyeceğim dedim ve geri geldim. Çok tatlı değil mi? Şuna baksanız hani. Sizi takip ediyor bildiğiniz. Şöyle saldırdım. O tamam. Ha, saldırmıyor. Şu an gördüğünüz gibi sadece kafasıyla beni izliyor. Bu da böyle bir ejderha şu anda gördüğünüz gibi. Kafasının altından falan bakıyor. Ejderhayla selfie çekilelim hadi bakalım. Tam bana saldırmayacak. Arkadaki şarkı gidebilir. Şöyle dönelim. Evet. Bu arada savaştayken yüzümüz bu hali mi alıyormuş? Oh vay. Bilmiyordum. İşte gördüğünüz gibi bu da böyle bir ejderha bug'u. Denerseniz görürsünüz. Gerçekten eğlenceli oluyor. Ejderha size saldırmıyor. Ve bence çok tatlı. Sizce tatlı değil mi? Şuradan şarkıyı kapatacağım çünkü şarkıyı gerçekten sevmiyorum. <coughs> Şimdi ne yapacaktık? Dark Brotherhood'a katılacaktık. Bakalım. Dark Brotherhood görevinin yarısını bitirmiştim. Sadece buluşalım diyordu en son. Nerede buluşacağız? İşaret nerede? Burada. Tamam. Buradan Falkreath'e gidelim. You cannot fast travel when enemies are nearby. İlla seni öldürmemiz gerekiyormuş. Seni o zaman canavarımızı doğuralım şöyle. Yara yok. Biz yok. Hayır. Tamam. Sen onu öldür. Ben buradan uzaklaşıyorum. Ama ben uzaklaşırsam sen de uzaklaşırsın. Bu da gördüğünüz gibi benim Flame Atronach'ım. İşte ejderha canavarsız şeysisi.
Gerçekten çok tatlı bir ejderha. Üstüne çıkabilir miyim? O teşekkürler. Ejderhanın üstüne de çıkabiliyormuşuz. Sanırım bir tane DLC ile ejderha sürülebiliyordu. Hangi DLC hatırlamıyorum ben. DLC yok. İndirime gelince alacağım DLC'leri. Ev yapma DLC'si falan onları da alacağım. Yaşasın ejderhanın üstündeyim. İşte bu da böyle gördüğünüz gibi bir bug. Ben buradan uzaklaşacağım. Daha sonra oraya fast travel yaparım. Buradan böyle yukarı çıkalım. Şu sesi kapatmıştım. Kapanmadı mı? En sonunda kapanmamış. Peki o zaman devam edelim. Şu ejderha simgesi kaybolunca herhalde şey olacak. Fast travel yapabileceğiz. Bu dağ da bayağı yamaç, dik, çok dik. Çıkıyorum çıkıyorum. Çok dik. Çıkmakta da zorlanmaya başladım. Artık fast travel yapabilirim herhalde. Falkreath'i keşfetmiştim. Falkreath'e gidebilirim. Evet gittim. Tamamdır. Şimdi Dark Brotherhood'a katılacağız. Ejderha bu gerçekten çok güzel hani yaparsanız eğlenirsiniz boş vakitlerinizde. Fusro da açıktı bende. Bende hangi şartlar açık bilmiyorum. Şuradan bakayım diyeceğim. Sweet Mother, Sweet Mother falan filan. Bu şey Dark Brotherhood'un şeysi sağ altta yazan. Bir tane diyaloguydu hatırladığıma göre. Tamam artık dolar mısın yani? Niye bu kadar geç oluyor ben de bilmiyorum. Şurada şöyle şey olsun. Gündüz yapalım bunu. Gündüz yapalım dedik. Gece yaptık arkadaş. Saat kaç? 11 şu anda. 8 saat uyuduğumuzu varsaysak sabah olur. Değil mi? Evet saat 7 olacak. O zaman sabah olmuş olacak. Güneş doğar mısın artık? Ve güneş doğdu. Tamam. 8 saat boyunca buradan oraya mı gittin? Helal olsun sana. Binelim. Atımıza. Şuradan böyle gidelim. Bu arkadaki şarkı mı? Ne oluyor? Havada ejderha mı var? Yok. Yani. It's so good to see you again. Teşekkürler. Şimdi ejderha var gibime geliyor ya. Burada kesin bir ejderha var. Eminim. Yani bir ejderha çıkıp gelmeli. Tabii ki gelmeli. Ya da ben burada en son bir tane ejderha öldürmüştüm acaba. Ondan mı öyle kaldı aklımda? Her neyse biz Dark Brotherhood'a katılmaya gidelim. Dark Brotherhood bildiğime göre... Ana ölmüş zavallı. Seni hayata geri getirelim. Dark Brotherhood dur. Seni hayata getirmeden önce eşyalarını alayım şöyle. Alalım. Dark Brotherhood hatırladığıma göre şeydi.
Hoş geldin hayata dostum. Dark Brotherhood yeter artık söyleyeyim yani. Dark Brotherhood seri katil şeysisiydi hatırladığıma göre. Grubuydu. Ben de katılayım dedim. Çok güzel zırh veriyorlardı. Sırf zırh için katıldım. Gerçi benim zırhım daha güzel. O ayrı bir şey de. Onların zırhı böyle daha güzeldi. Şimdi bu nerede? Aa, Graveyard mezarlık. Acaba bunların yeri nerede? Şurada gözüküyor. Oraya doğru gidiyoruz. Atım biraz daha koşamaz mısın? Şuradan şöyle zıplasak ölürüz. Ölür. Yani at ölür. At ölünce ben de ölürüm. Nerede ki? Bu tarafta yoksa bu tarafta. Ya, what? O ne la? Ana. Burada mıymış? İyiymiş. Sen burada bekle. Ben içeri gidiyorum. Lan. Oğlum o neydi? Ödüm koptu. Ay, ay. Şimdi bunun öf, gene bağıracaktır herhalde. Cevap verecektir herhalde. Bilmiyorum. Basıyorum. Abi o nasıl bir sestir? Tam katilsiniz de yani o nasıl bir sestir? 26 levelim. Bir XP daha alsam şöyle level atlayacağım. Birine gizlilikten saldırayım. Bu arada size şey kasmayı da göstereyim. Sneak kasmayı da göstereyim. Sneak, snack. O şey işte. Gizlilik kasmayı da gösteririm şimdi. Onda çok kısa bir yolu var. İşe de yarıyor gerçekten. Bunun dolması niye bu kadar zor sürdü ya? Heh, tamam. Geldik buraya. Şuradan bir F5 alırım ben. Gidelim. Bakalım. Şimdi sizden bir şey çalacak bir şey var mı? Sonuçta ben bir hırsızım ve Dark Brotherhood'dayım. Evet, buldum seni. Tabi senin sesin niye yok? Ben kapatmıştım sesi. Tamam, açarım şimdi. Dur, açalım şuradan. Voice. Tamam, bu daha iyi.
Well, what happens now?
Tamam, sesi gayet iyi.
This, as you can see, is our sanctuary. You won't find a safer place in all of Skyrim.
When do I get kill someone? Sessiz ol diyor.
So get our family, my dearest.
Ailene katılmak istiyorum Astrid. Evet. Evet, senin ailen, tamam.
But you must soon.
Artık biz de bir katiliz. Endişeli falan dedi az önce.
Oh, but one last thing. A welcome home present.
With friends like this. Evet, böyle arkadaşlarımız var bizim, yaşasın.
The armor of the Dark Brotherhood.
Ne yani, artık şey miyiz? O yaşasın.
May it serve you well in all your endeavors.
Evet, istediğim şeyleri aldım.
Be sure and introduce yourself to your new family members.
Nazir'le konuş diyor. Nazir kim lan? Nazirlere mi dersin? Nerede? İstediğim zırh...
Very eager.
Ana. Ana ana ana. Alt tab yaptım yanlışlıkla. Ana. Ana. Gitti gitti gitti.
Ana. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında ikinci kez devam ediyoruz. Az önce tekrar aynı şeyi yaptım. Altla koşuyorsunuz yani şimdi giderken alta basıyorsunuz, sprint atıyor. Alttan elimi çekip taba basıyorum menüye girmek için. Fakat aynı anda oluyor. O yüzden alt tab yapıyor. Fraps açık olduğu için de oyuna geri giremiyorum. Giriyorum hani. Açmıyor oyunu. Şimdi tekrar bunların ailesine katılacağız. F5 çektiğim yerden devam edecek. Zırhımızı alalım ve oradan ilerleyelim. Bakalım. Şu hileyi tekrar yapayım ben. Bu hileyi de ezberledim artık. Şey kasmam gerek. Stamina kasmam gerek. Stamina kasınca taşıyabileceğiniz şeyler artıyor.
Ah, at last.
Evet, burayı buldum.
Well, this, as you can see, is our...
Geç geç geç. Seninle evlenebilirim ama evlenmeyeceğim.
But you must... Ah, but one last thing.
Tamam tamam tamam. Hadi hadi hadi. Evet, şimdi Nazir'le konuşmamı söyle bana.
A welcome home present. The armor of the Dark Brotherhood.
Bekliyorum. Tamam. Şimdi zırhımızı giyelim. Gel bakalım. Ver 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 ver.
May it serve you well in all your endeavors.
Şöyle kendimize bir bakalım şurada. Evet, artık daha güzel. Gerçekten. F5 çekelim. İlerleyelim.
Be sure and introduce yourself to your new
Buradan Nazir'in yanına gidiyorum. Bana görev mi verecek?
Again!
Ne yapacağız burada?
Do the part where he tries to buy you some
Senden nefret ediyorum. Senin ırkından da nefret ediyorum.
Okay, wait.
Bu oyunda ırkçılık yapmam bir sorun olur mu?
Here we go.
Hayır, olmaz.
Oh, you're such a pretty little girl.
Senden nefret ediyorum.
So you're the newest member of our
Seni sevdim. Evet.
Oh, yes,
dwindling dysfunction.
Ne diyeyim?
have it. Talk.
If you're still breathing in a few weeks.
Tamam. Tamam tamam. Bana iş vereceklermiş falan fistan falan fistan.
And more. Dribbling in.
Sounds simple enough.
But you can turn each one in as it's completed or wait and turn in.
Birini öldüreceğiz herhalde. Dur.
Still here.
Light armor'umu geliştirmek istiyorum.
I'll teach you how to use it effectively and keep you quick on your feet.
Zaten hepsini geliştirmişim. Level atla diyor. Şimdi ne yapacağız?
You reek of death, my...
Evet, contract'ı şey yapmak istiyorum.
Well then, let's get started.
3 tane contract.
I've got three available. Your targets are the...
Tamam.
When you've completed all those, we'll see if I might have some more.
Evet, bunları öldüreceğiz herhalde. Contract. Kill Narfi.
Happy hunting.
Öldürürüz kardeş, sorun mu? Seni sevmedim. Seni gerçekten sevmedim.
Welcome, my brother.
Oo, burada da bir dragon şeysi varmış. Seni de alırım. Kill Energy yapıyoruz falan filan.
Sure.
Ne verdi?
So, is it true?
Contract kill edin. Evet, ben Dragonborn'um.
Me, I've been part of the Dark Brotherhood from the day I
Evet, ben Dragonborn'um adamım. Bakalım hangi shootlarımız var. Shoots, Animal Elegance. Ne diyor? Beast ne demek? Bilmiyorum istiyor. Vahşi hayvanlara karşı şey yapıyormuş. Koruma kalkanı gibi bir şey. Dismay, ruh görüyoruz böyle falan fistan. Element of Rage. Burada dondurucu şey varmış. Bunu açayım, zaten 5 tane şey olmuş. Bunun ikinci şeyini de açtık. Marked for death. Speak and let your voice öldürüyor direkt herhalde. Tamam, Fusroda candır. Fusroda.
Hepinizi açayım mı? Yok, 4 tane Dragon Soul'um var.
I am Shadow Scale, you see.
Burası da gördüğünüz gibi Dark Brotherhood. Artık biz bir kötü kardeşliğin üyesiyiz.
Riga.
Remarkable.
Bakalım görevimiz neymiş? 3 tane görev verdi. Evet, 3 tane görevimiz var.
Can divine
Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
The Shadow Scale
Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
It can at least be anticipated.
of another time.
Diğer videomuzda da ne yaparız? Büyük ihtimal ev yaparız ya da Dark Brotherhood görevi yaparız. Diğer videomu belki daha iyi çekerim, daha eğlenceli olur. Çünkü bunda biraz sesim kötüydü, hasta gibiyim. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden oyun sesi kapalıydı, sesimi bastırır diye kapatmadım.
Well, well, it's... Let me guess.
Kendin hakkında ne söyleyebilirsin bana?
Look, if you're trying... My wife, here's all you need to know.
Falan fistan falan fistan.
I'm a werewolf. I like killing things.
Oha, adam şeymiş, kurtmuş.
I love Astrid.
Kurt adammış.
I hate annoying people.
İnsanları öldürüyormuş falan.
And the color blue gives me a headache.
Merhaba kurt adam, sen artık bir kurt adam olduğunu öğrendim. Sen öldürmem için tek bir sebep söyle. Söyle.
Hello, Tidbit.
Tamam. Tip tip. Bu iş görür. <laughs> Evet. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ops kastı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.